Günaydın. Bugün ektiğim ne var? Kuru fasulye ekiyorum sevgili dostlar. Kuru fasulye ekiyorum. Ee, bu kuru fasulye bana köyden geldi. Böyle yeterli bu kadar. Bunu da buraya atıyorum. Sonra gidiyorum. E, marketten aldığınız kuru fasulye ektiğiniz zaman e, verimsiz oluyor. Hiç vermiyor hatta. Çiçek açıyor. Hatta bazı çiçek açmıyor. Çünkü ben bu hataya dört sene önce düştüm. O zaman tohumum yoktu. Köy tohumum. Marketten aldığım fasulye deneyeyim dedim ki öyle bir hata yaptım. Komşum verdi bunları bana. Böyle böyle ocaklarımı çapayla açıyorum. Keserle örtüyorum. Evet, keserle örtüyorum ocaklarımı. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Şunları örtüyorum. Ayakta bastırıyorum ki toprağa çabuk adapte olsunlar, çabuk çıksınlar diye. Mesela şöyle hemen kapatıyorum keserle üzerini. Bu aç, e, açtığım nemli toprağı tekrar üzerine örtüyorum. Örttükten sonra daha kolay çıkacak inşallah. Evet, biraz ayrık var. Bu otları toplamam lazım bahçeden. Yağmur varmış bir saat sonra İstanbul'da. Ben de sabah erkenden bunu ekeyim dedim. Toprak çok nemli. Yine de üç gün yağmurlu gözüküyor İstanbul. Bakalım. Daha ekmem gereken domates, biber, patlıcanlarım var. Ee, bugün topatan kavun ekeceğim. Hoşça kalın.